Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere yeni bir versiyon spay x60 alan tarama cihazını anlatacağım. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, elmas, bronz ve su sondaj çalışmalarında, boşluk çalışmalarında 3000 metreye kadar derinlik alabileceğiniz bir ürün. Spay x60. Şimdi normal burada altın ve gümüş testimizi yapacağız ve boşluklu, elmaslı, bronzlu su, bunlar zaten kendini ispatlamış cihazlardır. Biz testimizde altın olarak seçiyoruz. Bir enter dedik. Altınımızı gösterelim. Ve bunda yeni versiyonlu antenlerde derinlik tespitini de alabiliyorsunuz. Normal metallerde 20 metreye kadar derinliğe iniyor. Diğer metallerde de 40, suda da 3000 metreye kadar. Altınımızı koyduk. Uzaklaşalım. Bakın cihazı antenden ne yere bakacak şekilde ne de yukarı bakacak, yani dik bir şekilde tutma şeyi yok. Bu şekilde tuttuğumuz zaman taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Örnek yönünü verdi. Geldik sol tarafa. Tuttuk cihazımızı gene. Bu şekilde taramasını yapıyor. Yine altın yönünü verdi. Geldik sağ tarafa. Taramasını yapıyor. Yönünü verdi. Üzerine geldiğimiz zaman da 360 derece dönecek ve döndükten sonra ben nokta atış altının üzerine geldi, dönüyor. Bunda arazide normal büyük gömüler için derinlik tespitini antenleri hiç açmadığı zaman derinlik maksimum 2 metredir. Gömünün üzerine geldi. Şimdi test amaçlı söylüyorum. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyor. Sağ üst anteni bir boğum ileri aldık. Derinlik oldu 4 metre. 4 metrede de şayet hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü 4 metre. Dönmüyorsa bir boğum daha ileri alıyoruz. Her bir boğumu 2 metre. En son boğum 10 metre. Şimdi gümüş bölümünü alalım. Gümüş silver. 2'ye basıyoruz. Şimdi gümüşü arkadaşım, gümüşü de gösterelim orada. Tutma stili gene aynı. Ne yere bakacak ne havaya. Şu şekilde tuttuğumuz zaman cihaz taramasını yapar. Gümüş neredeyse onun yönünü verir. Bulunduğumuz noktada verdi. Gidelim sağ taraftan bir daha tutalım.
Yönünü verdi. Üzerine geldiği zaman da 360 derece dönecek. Bunu tabi arazide siz de aynı denemelerinizi yapıyorsunuz. Türkçe kullanma kılavuzu okuduktan sonra bu şekilde normal dönüyor. Şimdi cihazın diğer teknik bilgiyi de aktarayım size. Cihazımız 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Türkiye'nin her yerinde bulunabilen pildir. Montajı basit. Şuradan çıkıyor. Antenler de aynı şekilde. Hedef Dedektör bünyesinde bu ürünü satın alabilirsiniz. Telefon numaralarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Sabah 9 akşam 8. Telefonlarınız müsait. WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. Kontrollü kargo, kargocu getirir, kutu içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzuna beraber geliyor. Bu ürünü ayrıyeten peşin fiyatını 12 ay taksitle alma imkanınız da mevcut. Yeter ki telefonla bize alo demeniz yeterli olacak. Hedef Dedektör iyi günler.